Evet, oyalama değil, hakkımız olanı istiyoruz. Karanlığa karşı önlüğümüzün beyazına, özlük haklarımıza ve halkın sağlık hakkına sahip çıkmak için buradayız. Sözümüzün duyulmasını istiyoruz. Bu bir uyarı eylemidir. Oyalama değil, hakkımız olanı istiyoruz. Bugün bütün ekip olarak, bütün sağlık çalışanları olarak bir aradayız ve acil durumlar dışında sağlık hizmeti sunmuyoruz. Çalışırken ölmek istemiyoruz. Çalışırken ölmek istemiyoruz. Oyalama değil, hakkımızı isteriz. Oyalama değil, hakkımızı isteriz. Bugün neden eylemdeyiz? Bugün eylemde olmamızın nedeni elbette bir günlük bir iş değil arkadaşlar. Biliyorsunuz beyaz eylemlerde biz bunu söyledik. Önlüğümüzün beyazına, meslek onurumuza ve halkın sa- sağlık hakkına sahip çıkıyoruz dedik. Bu eylemlerimizin ardından Sağlık Bakanı'nın Cumhurbaşkanı'yla birlikte yaptığı pratisyenlere iki bin beş yüz, uzmana beş bin, sanki bir ulufe dağıtır gibi bunu ilan etti. Meclisten oy birliğiyle geçti ancak aynı hızla geri çekildi. Evet, bu, bu yalana karşı biz bugün eylemdeyiz. Sağlığın bir ekip işi olduğunu unutan tüm hekimlere ve hekim dışı sağlık çalışanlara uygulanmayan, bu yüzden bizim genişletilmesini istediğimiz küçük bir gruba verilen iyileştirmenin bile geri çekilmesi bardağı taşıran son damla oldu. Bugün ortalama ücretlerimiz yoksulluk sınırının altında, güvenli çalışma ortamlarından uzağız. Ee, bunun yanında asistan hekimlerin sorunları arkadaşlarımız dile getiriyorlar. Kölelik koşullarında çalışıyorlar. otuz altı saat nöbet ertesi izin kullanmadan, nöbet ücreti almadan çalışıyorlar. Sorunlarımız büyük. Biz bu, bugün uyarı için bura bir aradayız. Sesimizi duyurmak için bir aradayız.
Evet değerli arkadaşlar, bizler sağlık emekçileri olarak bu yağmurda, bu soğukta bugün buradayız. Çünkü artık sorunlarımızın bir an önce çözülmesini istiyoruz. Bizler halka kaliteli sağlık hizmeti vermek istiyoruz. Bunun için koşulların düzelmesini istiyoruz. Ama ne yazık ki hastanelerimizde yaşadığımız koşulların hiçbir düzenleme olmadan bizi burada kalitesiz sağlık hizmeti vermeye zorlayan, beş dakikada hasta Olmaz diyoruz. Sizler de biliyorsunuz ki tüm halk biliyor ki hasta doktorun yanına girdiğinde ilk beş dakikada ancak adını söyleyebilir, çantasından tahlillerini çıkarabilir. Ne yazık ki hastanelerde çalışan hekimler branş farkı bile gözetilmeksizin beş dakikada muayeneye zorlanıyor. Biz bunun doğru olmadığını söylüyoruz. Türkiye'de yaşayan halkların bunu hak etmediğini söylüyoruz. Ve bunlar için derhal çözüm bekliyoruz.
Evet, yıllardır e, kamu emekçileri genelinde, özelde ise sağlık emekçileri çok yoğun e, bir çalışma içerisindeler. Ancak buna nazaran ücretleri gerçekten yoksulluk sınırının altına düştü. Son dönemde pandemi e, sürecinde gerçekten sağlık emekçileri oldukça yıprandı, oldukça e, kaygılandı e, ve Sağlık Bakanı her konuşmasında sağlıkçıları pohpohlamaya başlamışken son dönemde de ekip anlayışını bozan açıklamalarla ekip arasında bölünmeye, parçalanmaya yol açmak istedi. Ama görüldüğü üzere kamu emekçileri e, ve sağlık emekçileri e, bir bütün olarak, bir ekip olarak bugün grevdeler. Sağlık hakkımız için, geçinebilecek ücret için bugün grevdeyiz.
Merhaba, bugün niye buradayız? Emeğimizin karşılığını almak için buradayız. üç bin altı yüz ek göstergemizi bir an önce kazanmak için buradayız. Halkımızın sağlık hakkı için buradayız. Çok ağır koşullarda, çok az elemanla çalışıyoruz. Ee, kadrolu, güvenceli çalışmak istiyoruz. Emekliliğimize de yansıyacak temel ücretin iyileştirilmesini istiyoruz. Artık yalanlarla, dolanlarla, ek ödemeyle, onu yaptık, bunu yaptıkla kandırılmak istemiyoruz. Haklıyız, kazanacağız. Sağlıkla Dönüşüm Programı dediğimiz program zaten sağlığın ne hale geldiğini yıllardan beri ortaya koymuştu. Bu pandemi koşullarında daha da gün yüzüne çıktı. Pandeminin sağlıklı yürütülmesi sağlık emekçilerinin omuzlarındaki yükle devam ettirildi ve hala da ediyor. Evet, zamanında alkışlandık, balkonlardan alkışlandık, çok övgü aldık ama teşekkür ederiz. Ama bizim e, beklediğimiz sadece alkış değildi, hakkımız olanı istemekti. Biz Covid'de geçirdik, hastalandık, birçok arkadaşımızı kaybettik. Ee, evde hastalık geçtikten sonra tekrar döndük, çalışmaya başladık ve hala da görevimizi yerine getiriyoruz. Ee, halkın sağlığı için elimizden geleni yapmak için gene grevimiz de bu amaçla.